Şimdi burada güncel hükümetin verdiği asgari ücretin üstünde mi oluyor en düşük alan?
Kesinlikle.
Ve bu bir ay öncesinden mi başladı?
Aynen öyle.
Gençler merhaba. Mükemmel manzarasıyla doğanın bağrında fabrikalar yapan bir fabrikadayız. Canlı, ferah, iç açıcı yerleşkesiyle insanı büyüleyen ve ülkemiz adına gururlandıran bir fabrikada size magazinel kadrajı sunacağız. Biz sevdik, eminim siz de seveceksiniz. Size bir sır vereyim gençler. Bu fabrika kendindeki malzemelerle kendini kuran, aynı sizler gibi adeta kendini yenileyen, doğuran bir fabrika. Girişteki canlı bitkileri ve üç boyutlu makineleriyle sanki metal fabrikasına değil, premium bir lobiye giriyorsunuz. Yine en yüksek maaşı soracağız, sosyal imkanları soracağız, çalışma ortamını soracağız. Öyleyse güler yüzlülüğü, mütevazılığı ve engin deneyimleriyle bizi konuk edecek olan Yaşar Grubun İnsan Kaynakları Yöneticisi Mehmet Bey ile röportajımız başlasın. Bizim de girerken e, dikkatimizi çekti.
Evet.
İlk defa bir fabrikada canlı çiçekler karşılıyor bizi. Hoşumuza gitti.
Yaşayan organizma, fabrika dediğimizde sadece makinaların bulunduğu değil, ona hayat veren insanların, çalışanların, personelin mutlu, huzurlu şekilde çalıştığı bir iş yeri ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
Oluşturduğunuzu düşünüyoruz açıkçası biz de.
Bunu da hissettiniz.
Peki biz markanızla kısacık bir tanışmak istesek bize, gençlere nasıl anlatırsınız?
Rahmetli Yaşar Polatcan beyefendi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında metal işleri atölyesi olarak başlattığı işi yedi farklı sektörde faaliyet yürüten büyük bir grup şirket haline geldik. Dünyanın altmış beş ülkesine ihracatta bulunuyoruz. Pirinç fabrikaları üzerine çalışmalarımız var. Fabrika yapan fabrikayız. kırk beş tane farklı makinanın yüzlerce değişik parçasını bizzat bu fabrikalarımızda üretiyoruz. Yapmış olduğumuz bu makina parçalarını birleştirmek suretiyle en son fabrika kuruluş aşamasında şu hale getiriyoruz ve müşterilerimize fabrika teslim, anahtar teslimi yapıyoruz. Dünyanın dört bir tarafında Şili'de, Peru'da, Nijerya'da, Sudan'da, Senegal'de, Irak'ta, İran'da, haftaya da Rusya'ya personellerimizi göndereceğiz.
Servis hizmetlerini buradan mı yönlendiriyorsunuz yoksa oralarda bir noktalarınız var mı?
Evet, biz hayır, hayır bizim uzman arkadaşlarımız var. Buradan yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Gidiyorlar, orada işlerini yapıp tekrar geri dönüş yapıyorlar fabrikamıza.
Anladım. Fabrikalar yapan bir fabrikanın insan kaynakları müdürü mü? Bunu ilk defa duyuyorum ve gerçekten çok ilginç.
Dünyanın dört bir tarafına kurduğumuz pirinç fabrikasının bütün parçalarını yerli ve milli olarak biz inşa ediyoruz, imal ediyoruz ve kuruyoruz. Bir gencimize, bir aile reisine, iki çocuklu bir aileden bahsedebilirim. Gelip burada işe başlamasının mutluluğunu ailecek burada paylaştığımız oldu, duygusal anlar yaşadığımız oldu.
Çok güzel.
Hatta bugün oldu.
Şimdi son zamanlarda bir sürü C V incelemişsinizdir muhakkak. Yeni açılan bir yersiniz, başvurular çok fazladır.
Kesinlikle, evet.
Bir kere bu C V'lerin bir kağıt olmadığını biliyoruz. Onlar birer insan. Bunları değerlendirirken neler yapıyorsunuz? Ya da en sıra dışı bulduğunuz C V'de sizin dikkatinizi çeken şey neydi? Ya da en sıra dışı bulduğunuz şey neydi?
Fabrikamıza iş müracaatında bulunan birçok personel C V elektronik ortamda gö- gönderiyorlar. Ancak bizim asıl seçme pozisyonumuz şu şekilde oluyor. Birebir karşılıklı sohbet ortamında birbirimizi anlayabiliyoruz. Kağıtlar maalesef bazen donuk kalıyor. Bazen de gerçekleri yansıtmıyor. Yüz yüze geldiğimizde, karşılıklı oturup muhabbet ettiğimizde karşımızdaki kişinin ne potansiyelde olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz. Biz C V göndermelerinin yanında C V'lerin arkasında durup tekrar iş takibi yapıp fabrikamızı ziyaret etmelerini de özellikle bekliyoruz. Ben ikinci defa gelip müracaatını soran insanlardan dolayı çok mutlu oluyorum. Onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz anlıyoruz ki burada çalışmak için gelmiş ve burada faydalı olacağını düşünüyor. Bu gibi müracaat edenlere de biz ellerinden tutuyoruz, yardımcı oluyoruz. Yani çok farklı arkadaşlarımız geldi maalesef. Bizim ne ürettiğimizi bilmeyen, hiç araştırma yapmadan gelen arkadaşlarımız oldu. Onlara da güzel şekilde katalogdan açıp gösteriyoruz ve diyoruz ki hatta C V'nin bir tanesine başvurduğu bölüm şeklinde bir hanemiz var. Oraya fark etmez yazmış. Ben bu cümleye takıldım. Yani buraya bilgili olarak gelen insanlar her zaman daha saygın oluyor. İnternet ortamında bizimle ilgili tüm bilgilere ulaşabilirler.
Mehmet Bey, samimiyetinize güvenerek bir soru daha sormak istiyorum. En can alıcı nokta, benim en çok dikkatimi çeken sorulardan bir tanesi bu. En yüksek maaş alan departmanı söyleyebilir misiniz bize?
Liyakat, adalet, eşitlik, yapılan iş, katma değer, fabrikamıza sağladığı değer. Bunların hepsi kompozisyon haline getirilip ve personelin maaşı o şekilde belirleniyor. Hatta şöyle işverenimiz sağ olsun Mustafa Bey, Mustafa Polatcan, yaşadığımız ekonomik sıkıntılar da göz önüne alınarak hükümetimizin verdiği yüzde otuz asgari ücret zammından önce bir ay öncesinden, bayram öncesinden biz kendisinin takdiriyle maaşları zaten yükselttik.
Hı hı.
Şu anki asgari ücretin üzerine çıkartmıştık. Hiçbir arkadaşımızın gözü arkada kalmıyor. Hak ettiğini, alın terinin karşılığını aldığının mutluluğunu yaşıyorlar. Ben onları arkadaşlarla özel yaptığım sohbetlerde çok güzel anlıyorum.
Ya bir şey dikkatimi çekti yine orada. Şimdi burada güncel hükümetin verdiği asgari ücretin üstünde mi oluyor en düşük alan?
Kesinlikle.
Ve bu bir ay öncesinden mi başladı?
Aynen öyle. Biz asgari ücret zammını Haziran'da verdik. Temmuz ayına bırakmadan bu bütün personelimize bayram öncesinde bir armağan şeklinde oldu.
Çok.
Ofisler bölümünde bu işin masa başında oturup plan projesini yapan mühendis arkadaşlarımız en yüksek maaşı alıyor.
Maaşlar haricinde artık oraya konuşmuyorum. Orada tamamız. Çalışanlarınıza sunmuş olduğunuz en marjinal, en sıra dışı imkan nedir Yaşar Grup olarak?
Yeni kurulan bir fabrika demeyeyim, yerleşkemiz yeni.
Henüz sekiz dokuz aydır üretim yaptığımız bir iş yerindeyiz ve personelimiz de birbiriyle yeni tanışıyor. İşverenimizle, yönetim kadromuzla güzel bir uyum içerisinde devam ettiriyoruz. Çok güzel projelerimiz var. Hayata geçirdiklerimiz var, geçiremediklerimiz var. Onlardan bir tanesi hali hazırda dört tane aile var. Hem babası bizde çalışıyor hem oğlu. Bunu bir gelenek haline getirmek istiyoruz. Arkadaşlarımız çocuklarının da bu fabrikada çalışmasını istiyorlar. Biz de temel prensip olarak bize gelip iş başvurusunda yapılan bütün arkadaşların burada uzun vadeli çalışmayı planlamalarını ve buradan emekli olmalarını istiyoruz. Bu imkanları sağlayacak bütün sosyal imkanları da sağlıyoruz. Yemekhanede hep beraberiz. İşverenimiz ne yemek yiyorsa personelimiz de onu yiyor. Bunun yanında sosyal imkanlar planlıyoruz, yapacağız, geziler. Çocuğu olan arkadaşlarımıza altın takdimimiz oluyor. Evlenen arkadaşlarımıza kanuni izni üç gün olmasına rağmen işverenimizin takdiriyle bunu beş gün yapıyoruz. Bir hafta boyunca tatilini uzatıyoruz. Toplamda yedi gün evlilik iznine çıkartabiliyoruz. Arkadaşlarımızı biz bu fabrikaya emanet olarak görüyoruz. Kendi evlatlarımız gibi görüyoruz. Kendi çocuklarımız gibi görüyoruz. Onların canları bize emanet. Çünkü burada dokuz saatleri geçiyor. dokuz saat boyunca çalışıyorlar. Bir güzelliğimiz de şu: cumartesi pazarlar, onlar sosyal aktivitelerde bulunsunlar diye cumartesi pazarları tatil. Bu sebepten dolayı hafta içi mesai günlerinde biz yedi buçuk saat değil dokuz saat çalışıyoruz. Firma olarak, şirketimiz olarak yurt dışına göndereceğimiz arkadaşları İngilizce kurslarına ücretsiz olarak gönderiyoruz.
O işin başındayken, işinin başındayken size göre mutlu mu? O dokuz saat mesai dediniz mesela. O dokuz saat mesaiyi mutlu bir şekilde geçirebiliyorlar mı?
Evet. Fabrikamızın sosyal imkanları içerisinde sportif faaliyetleri sayabiliriz. Çok güzel bir konferans salonumuz var. Sinema günleri planımız dahi var. Aileleriyle birlikte gelip arkadaşlarımızın, personelimizin burada sinema filmi izlemelerini de düşünüyoruz. Harika bir aşçımız var. Her hafta mutlaka tüm Karadeniz'de meşhur olan keşkek yemeğimiz çıkar. Sizleri de keşkek yemeye bekleriz. İmkan varsa hizmet vardır. Bu düşüncedeyiz. Hizmetin olduğu yerde de iş huzuru olur, kazanç olur, bereket olur. Arkadaşlarımızın gönlüne sinecekleri bir iş ortamı temin etmeye çalışıyoruz bizler. Biz de ziyaretinizden dolayı memnun kaldık. İnşallah iş arayan gençlerimize yönelik bazı önemli konulara vurgu yapmışızdır. Arkadaşlarımızdan, gençlerimizden azimli olmalarını, araştırmacı olmaları, yenilikçi olmaları, inovasyon faaliyetlerine devam etmelerini, kendilerini geliştirmelerini ve bir şeyi kafaya koyduklarında onun teferruatıyla o işi öğrenmelerini ve bize bu şekilde gelmelerini bekliyoruz.
Öğrenmek konusunda ısrarcı olmaları.
Evet.
Ben şunu anladım, sizinle çalışmak kariyer anlamında çok sağlam, çok güçlü, çok prestijli bir makine gibi. Ee, eminim bir o kadar da eğlenceli.
Aldığımız her personel bizim gücümüze güç katan bir arkadaşımız, iş arkadaşımız, hayat arkadaşımız. Hayatı birlikte paylaşıyoruz. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sonuçları da güzel olur.
Gençler, C V'lerinizi yollayın. Yaşar Grup ailesine çok teşekkür ederiz. Makine üreten, mekanik bir yerden oldukça güzel ve sıcak duygularla ayrılmak eminim sizleri de mutlu etmiştir. Bir sonraki yayınımız neresi olsun? Hangi soruları ekleyelim, hangilerini çıkaralım? Mutlaka yorum atın ve bizi takipte kalın.